Burada da Farm bölgesine S iki G gelmiş. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe de burada. Ve burada bir savaş verilecek mutlaka. Roxy yedi
Evet, oldukça yakın bir temas. Göreceğiz burada Roxy yedi şimdi senin de söylediğin gibi. Ufak ufak son lootlarını, son çabalarını doldurmaya çalışıyor.
yanlış yere gidiyor. Yanlış yere gidiyor.
Bakalım şimdi artık orada gafil avlanacaktır. Öncesinde Sylas, sonrasında bitirici vuruş gelecek.
Sylas.
Hatta Sylas direkt o skoru almayı istiyor. Ciddi anlamda hasar aldığını tekrar tekrar vurgulamak gerekiyor. Kezers orada yerde kalan isim Beyto çok güzel yakaladı.
Oo.
Uzaklardan Kezers'ı gözüne kestirdi. O skorun da sahibi olacaktır. Daha doğrusu o skorun sahibi olmak istiyor. Hamsici öte yandan yine kill bir oyuncu yakalamış.
Owner da yerde, Rebelion tek başına.
Wolfie de bu arada yine Kezers. Bu sefer artık o skor netleştiriliyor bu bölgede. Rebelion şimdi ekranlardaki bir diğer isim. Artık o tek başına alışık olduğumuz senaryolar aslında. Yine Rebel'in de alışık olduğu senaryolar bunlar. Bakalım bir ses bombası derken o ne?
Oo, güzel bomba, güzel bomba.
Yani Hamsici artık üstüne doğru son son gidip bitirici vuruşu da yapacaktır. Hatta dağlamaya da devam ediyor uzaklardan bir kalfa var.
Rebelion kıpırdayamıyor. Rebelion kıpırdayamıyor.
Oo.
Oo.
Şimdi Rayz'e doğru hamleyi yapacak mı? Yapacak artık. Bir dedi, iki dedi. Yalnız Rayz çok tehlikeli bir alandaydı adeta, onu rendeden geçiriyor. Rayz'in artık burada oyuna veda ettiğini göreceğiz.
O buggy taklası bu bölgeye doğru gelinmiş. Arkalardan Goat'ın bu bölgeye doğru destekleri vardı ama Sylas onu cezalandırmış.
Oo, okey. Yerde olan isim şimdi Sylas. Artık oradaki alanı iyi oynaması gerekiyor. Zwolf tek başına. Takım arkadaşları bir bir düşerken buradan arkadan yine bir supportif oyunu ortaya koyacak. Yalnız bu bölgeye doğru gelen yine bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe ekibi. Onlar da bu sessizliği bozacaklar artık.
Burada köprü bölgesinde Fenerbahçe S iki G savaşı devam ediyor. S iki G kadrosundan iki de Calse tek başına yok. Sylas tek başına. Bu arada Sylas takım arkadaşını kaldırmayı başarmış.
Evet, yine biz de o bölgeye doğru geçtik şu an için. Calse burada bir oyuncu yere sermiş. Bakalım burada bir sersemletici bomba kullanıldı içeriye doğru. Çok yakınlar birbirlerine, bir D B S denedi yalnız sen. Yani bilmiyorum. İşte çok yani büyük bir özgüven aslında bu. Yani o D B S'i kullanmak oldukça <laughs> zorlu olacaktır. D B S değil. Yine farklı bir shotgun'la o skorda alındı. Burada S iki G'ye veda ediyoruz. İnternet bağlantı sorunu da yok. Bu arada Rip yedi işte yine cümlemizi yarıda kesti burada. İlk kan Rip yedi'nin hanesine yazılıyor. Şimdi üstüne doğru Sylas gidecek. Rip yedi tek başına yapabilecek çok da fazla bir şey yok.
Hamsici.
O skoru alacaklar. Rip yedi ortaya aldılar. Adeta yumrukluyorlar.
Rip yedi geçen maçta Reis'i yakalamıştı. Rayz intikam olarak bu sefer yumrukla gelecek.
Tamam, keşke başkası anlatsa, ben bu fight'ı izlemek durumunda kalsam. Yani gerçekten gönül el vermiyor.
İnsanın gönlü el vermiyor.
Tamamen odaklanıp şu fight'ı izlemek gerçekten de inanılmaz keyifli olacaktır. Rebelion ekranlarımızda muhtemelen ilk kan buralarda akacak. En azından savaşın nabzı buralarda atacak. Senin de söylediğin gibi bu arada Calse yerde kalan isim. Burada Beyto skoru affetmeyecek. İlk skor Fenerbahçe hanesine yazılıyor. S iki G karşılaşmasında en azından bu eşleşmede, bu takasta önde gelen ismin, önde gelen ekibin Fenerbahçe Espor olduğunu söyleyelim. Geriye doğru da çekiliyor. Acaba bakalım. Gerekiyor. Rebellion'da burada Hamsici'yi yere sermeyi başarmış. Üstüne doğru artık girecek. Çok güzel bir vuruş. Rebelion öncesinde birincisini indirmeyi başardı. Şimdi Beyto'ya doğru artık gitmeleri gerekiyor onların. Roxy Seven ve Beyto ayakta kalan son iki oyuncu mu diye bakıyorum. Hayır, üç oyuncu. Gerçekten de güzel bir mücadele verdiler burada.
S iki G kadrosuyla bir savaşa girecekler anladığım kadarıyla. Bu main savaşı verilecek. Dün de verilmişti. S iki G buradan galip çıkamamıştı. Sylas bu bölgeye doğru yaklaşacak. Şimdi silah bulmuş. Kezers üzerine doğru gelecek. Kezers Sylas tarafından alınacak. Hızlı bir şekilde burada skora da çevrilecek. İlk kan burada Fenerbahçe'den dökülecek. Bir yandan diğer Fenerbahçe oyuncuları üzerine doğru da mermiler gönderiliyor. Hamsici'nin eller alev alev. Onları hızlı bir şekilde hakeme mermileriyle yere serecek. Burada yumruklanarak da bitirilecektir Owner P. Artık Roxy ve Rebelion tek başına kalacak. Galatasaray'dan Egoat The Wolf tarafından alınmış. Calse, Calse. Roxy'yi görecek burada. Pompalı'dan nasibini alacak mı diye baktım ki hayır. Rayz burada Roxy'yi de cezalandıracak. Hızlı bir şekilde burada o da yumruklanarak bitirilecektir. Slay Together bugün çok gergin. Hamsici tarafından alınan skorla birlikte Fenerbahçe bir anda bizlere veda etti. Görmediğimiz tarafta Galatasaray'dan Egoat alınmış. Ee, buraya doğru bakıyor. Bir yandan e, Hamsici tarafından da Room yere serilmiş. Tekrardan. E, The Wolf yere serilmiş. The Wolf kaldırılmış. Çok özür dilerim. Folky yere serilmiş. Folky kaldırılmış. Ee, bir yandan burada Room yere serilmiş. K S buraya doğru açılarını almaya çalışacak. X-Ray tarafından bu arada Kudur alındı. Hamsici tarafından sislerin içi zorlanacak burada. Bombalarla birlikte mermiler gönderilecek. Bir adet sis bombasını daha önüne gönderdikten sonra buraya doğru mermilerini gönderecektir. Folky galiba güzel bir konumda tutuyor takım arkadaşı Room'u.
Aslında kafasını kaldırsa görebilecek bir konumda. Yani açıkta şu anda iki Good Guys oyuncusu ama görülmüyor. Calse tarafından şimdi bu bölgeye doğru yaklaşılacak. Rayz de bu bölgeye doğru geldi. Kalse'den iki oyuncu üzerine doğru güzel bir oyun gelecek mi diye baktım. Hayır. Raum onu cezalandıracak. Hamsici tepelerden buraya doğru gelmiş ve Folki'yi cezalandıracak. Hamsici üzerine doğru mermiler Raum tarafından gönderilirken arkalardan buraya doğru Rayz gelmişti uçarak. Hızlı bir şekilde burada Raum da alındıktan sonra Rip yedi bu bölgeye doğru yaklaşacak. Zwolf da farklı bir açıda bulunuyor. Sylas da bir yakınlaşma içerisinde kendisi. Rip yedi bakalım eski takım arkadaşlarına karşı nasıl bir oyun izleyecek. Bir Hamsici'den burada güzel bir drive-by gelecek. Hamsici tarafından Zwolf tavalanarak bitirildi. Folki kaldırılmış Rip yedi tarafından, buradan uzaklaşacaklar. Ve tabi mantık yandan Galatasaray kadrosunda White ekranlarımızda. White de burada aracını alan oyuncu olacak. Bu arada Good Guys Hacı bölgesinde bir savaş veriyor. Good Guys'tan hocam çok özür dilerim. Geçemedim oraya, çok özür dilerim. Sylas burada, Hamsi burada. Hızlı bir savaş, hızlı bir savaş. Sylas elindeki Thompson'ıyla bakalım burayı ne kadar oynayabilecek. Merakla bekliyoruz. Takım arkadaşı Hamsici ile birlikte. Artık Mini on dörde geçişini yaptı. Buraya doğru mermiler gönderecek. Folki tarafından güzel hasarlar ve Sylas yerde artık Hamsici tek başına burada ciddi hasarlar alacak. Bir yandan burada bulunan Fenerbahçe kadrosundan Roxy yedi Hamsici'yi yakalayacak ve Hamsici skorda alındıktan sonra artık S iki G'ye hızlı bir şekilde veda ediyor olacağız. <clears throat> Yani son maç artık e, belli başlı takımların son şansı, e, yapılabilecek en iyi şeyleri, en iyi performansı göstermek zorundalar. E, yerlerini garantileyen takımlar var. Bazı takımlar da e, artık yani Lucky Seven gibi, yani imkansız demeyeyim de hani yani söylemek istemiyorum ama hani imkansız bir konumdalar. Fenerbahçe şimdi S iki G ile bir savaşa girmiş tekrardan. Hamsici tarafından Roxy alınacak. İzleyicide bir problem söz konusu. Kezir tarafından Hamsici de alındı. Artık burada karşılıklı oyuncular alınacak. S iki G konumu kritik bir bölgedeydi. Şimdi Rebelion tarafından gönderilen drop shot ile birlikte burada S iki G haritaya ilk veda eden takım olacak. Haritaya ilk veda eden takım